Halk Partisi'nde bu fatura bir kriz yarattı. Tartışmalar devam ediyor ve bugün itibariyle CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Elif Doğan Türkmen'in divan üyeliğinden istifasını istedi. 2 gün öncesinde partinin yetkili kurulu toplanmıştı. Kurulda konu eni boyuna tartışıldı. Öncelikle bu paranın nasıl ödeneceği tartışıldı. Elif Doğan Türkmen'in kendisinin ödemesi gerektiğini ifade edenler oldu. Bu faturanın birlikte ödenebileceği yönünde de görüşler ifade edildi. Yine bu toplantıda ortaya çıkan bir başka görüş ise divan üyeliğinden istifalıydı. İstifa etmesi görüşüydü. Yine aynı toplantıda CHP'den de kendisinin ihraç edilmesi gerektiğine kadar görüşler dile getirildi. CHP bunu kendi içinde tartışmaya devam etti ve karar bir bağlamda Elif Doğan Türkmen'e bırakılmıştı. İstifa etmesi isteniyordu. Ancak Elif Doğan Türkmen istifa kararını açıklamayınca bugün karar kamuoyuyla paylaşıldı. Şimdi gözler CHP'li Adanalı vekilde, şu ana kadar kendisinden herhangi bir açıklama yapılmadı. Elif Doğan Türkmen'in istifa etmemesi halinde grup yönetimi kendisini görevden alabilir. Yeni bir üye, yani üyeliği düşürülebilir ve yerine yeni bir isim atanabilir deyip sözü sana bırakalım Seda Selek.